Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Doğru olanı almak. Hasan-ı Basri rahimeullah bir kız çocuğunun bir kabrin başında feryat ederek şöyle dediğini duydu. Ey babacığım, ben her akşam senin yemeğini ve yatağını hazırladım. Şimdi bunları kim yapıyor sana? Hasan-ı Basri rahimeullah ona şöyle dedi. Böyle demek yerine şöyle de. Ey babacığım, biz seni kabre, kıbleye karşı koymuştuk. O halde kaldın mı, yoksa seni kıbleden başka tarafa çevirdiler mi? Ey babacığım, kabir senin için cennet bahçesi midir yoksa cehennem çukuru mudur? Ey babacığım, Münker Nekir meleklerinin sorularına doğru cevap verebildin mi yoksa veremedin mi? Hasan-ı Basri'nin rahimeullah bu sözlerini duyan kız çocuğu, ey ihtiyar, ne güzel söylüyorsun dedi ve Hasan-ı Basri'nin nasihatini kabul etti. Hisse. Kıssadan anlaşıldığına göre defin esnasında yüzü kıbleye karşı konulan kimselerden bazısı kıbleden başka tarafa çevrilmektedir. Nitekim yine Ruhul Beyan tefsirinde rivayet edildiğine göre Ebu İshak el-Ferazi rahimeullah şöyle anlatıyor. Adamın biri bizim yanımıza sık sık gelirdi. Bu adamın yüzünün yarısı kapalıydı. Bir gün kendisine, sen sık sık bizim yanımıza geliyorsun ancak yüzünün bir tarafı hep kapalı duruyor. Bunun sebebini bana söyleyebilir misin dedim. O adam, bu sırrımı burada bulunanlara anlatıp beni rezil etmeyeceğine güvence veriyor musun diye sordu. Ben, evet dedim. Bunun üzerine adam şöyle anlattı. Ben bir ara kefen soyuculuğu yapıyordum. Bir gün bir kadın defnedilmişti. Kadının kabrine gittim. Kabri kazmaya başladım. Kabri kaza kaza kadının üzerine koyulan kerpiçlere ulaştım. Kerpiçleri kaldırdım. Daha sonra elimi ridanın, yani örtü, belden yukarı örtülen şey, çar ve şal, ridanın üzerine, sonra da lifafeye, yani sargıya koyup kadının kefenini kendime doğru çekmeye başladım. Tam bu sırada kadın da kefenini kendine doğru asılmaya başladı. Ben kadına, sen beni yenebileceğini mi hayal ediyorsun dedim. Sonra dizlerimin üzerine oturup kefeni çekmeye başladım. Tam bu sırada kadın elini kaldırıp bana tokat attı. Adam bunları anlattıktan sonra yüzünü açtı. Dediği gibiydi. Yüzünde 5 parmak izi vardı.
Ben sonra diye sordum. Adam şu karşılığı verdi. Kadının kefenini üzerine attım. Sonra mezarı toprakla doldurdum ve bir daha ömrüm boyunca kefen soyuculuğu yapmayacağıma yemin ettim. Ebu İshak el-Ferazi rahimehullah devamla şöyle anlatıyor. O adamın bana anlattıklarını bir mektupla Evzai Hazretlerine bildirdim. Evzai bana şu mektubu yolladı. Sana yazıklar olsun. Sen asıl sorman gereken şeyi sormayı unutmuşsun. Sen ona şunu sor. Ehl-i sünnetten öldüğü, yani Müslüman mezarına defnedildiği halde yüzü kıbleye dönük olarak yatan kaç kişi var? Evzai'nin bu mektubu üzerine ben adama, kefenini almak için mezarını açtığın kimselerin durumu nasıl? Kaç kişinin yüzü kıbleye dönük vaziyette duruyor dedim. Adam bana şu karşılığı verdi. Onların büyük bir kısmının yüzü kıbleden başka tarafa çevrilmiş vaziyette. Ben tekrar Evzai'ye mektup yazarak adamın cevabını bildirdim. Evzai bana şu mektubu yolladı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve yine O'na döneceğiz. Yüzü kıbleden çevrilmiş olan kimseler ehl-i sünnet olarak, yani Müslüman olarak ölmemiş kimselerdir. Kabir, dünya hayatının son, ahiret hayatının ise ilk menzili olup, dünya ile ahiret arasında bir geçittir. İnsan kabirde dünya hayatındaki yaşantısına göre muamele görecektir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnnemel kabru ravdatun min riyadil cenneti ev hufratun min huferun nar. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kabir azabı ve münker nekirin sorgusu haktır. Hiçbir ceza olmayıp yalnız münker nekirin sorgusu olsa bu bile azap olarak yeter de artar. Nitekim İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruh şöyle buyurmuştur. Kabirde münker nekirin sorgusu haktır. Bu sorgu çok çetin bir sorgudur. Allah o gün bizleri tevhidden ayırmasın. Doğru haberci Peygamberimizin kabir halleri, kıyamet dehşeti, haşir, neşir, cennet ve cehennemle ilgili olarak verdiği haberlerin hepsi doğru ve gerçektir. Ahirete iman etmek de Allah'a iman etmek gibi zorunlu prensiplerdendir.
Ayrıca şunu da unutmamak gerekir ki ölünün arkasından ağıt yakmanın, bağırıp çağırmanın ve yüksek sesle ağlamanın caiz olmadığını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade etmiştir. İthnetani finnâsi huma bihim kufrun etta'nu fin nesebi ve niyahatu alel meyyit. İnsanlar arasında yapılması alışkanlık haline getirilmiş iki şey vardır ki bunlar küfür, yani cahiliye döneminden kalma alışkanlıklardır. Bunlardan bir tanesi nesebe dil uzatmak, ikincisi de ölünün arkasından yüksek sesle ağlamaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.